Patik Şükran adlı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Bu patiğim 38 ayak numarasına uygundu. Birinci bölümünü yani sağ tarafını birlikte yapmıştık. İkinci bölümde, bu bölümde ise burun kısmından bir tane birlikte yapacağız. Patiğimin sağ tarafındaki bölümünü yaptıktan sonra düz krem 5 sıra gittim ve burun kısmına başlayacağım. Başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Tığ olarak 2,5 numara Tunus tığı kullanıyorum. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk olarak krem ipimle başlıyorum. Düz 5 sıra gitmiştim. Ve burun kısmının ilk sırasına başlıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11 krem ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane krem ördüm. Ve ebruli ipimi, renkli ipimi elime alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane renkli ipimden ördüm. 2 tane burada bıraktım, kestim ve ilk sıram tamamlanmış oluyor. Ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bu sıramı 2 tane kesene kadar krem iple örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane krem ördüm ve sıramı tamamlamış oluyorum. Burun kısmının ikinci sırası ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar krem iple başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane krem ve renkli ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane renkli ipimden ördüm ve 2 tane kestim. Sıramı tamamlamış oluyorum. 3. sıram burun kısmından ve başa dönüyorum. Önce tek, sonra 2 2 başa kadar dönüyorum. Yani bir sıramda renkli iple yapıyorum yarısını, bir sıramda tamamen krem iple örüyorum. Bir üst sıraya geçtiğimde bu sıram tamamı, yani 2 tane kesene kadar krem örüyorum. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane krem ördüm ve sıramı tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Ve burun kısmının 4. sırası, başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar krem ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane krem ve renkli ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane renkli ördüm ve sıram tamamlanmış oluyor. Başa dönüyorum.
Bir üst sıramı düz krem öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane krem ördüm. Bir sıram tamamlanmış oluyor. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. 2, 3, 4, 5 tane krem, 4 tane renkli örüp sıramı ve tamamlamış oluyorum. Ve başa dönüyorum. Bir üst sırayı krem örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane krem ördüm ve sıramı tamamlamış oluyorum. Başa dönüyorum. Her seferinde 2 tane kesiyorum her sırada. Bir sıraya geçtiğimizde ise 3 tane krem, 2 tane renkli örüyorum ve sıram tamamlanmış oluyor. Yani son sıram toplamda 5 tane ilmek ile tamamlanmış oluyor. Renkli ipimi de ördüm, 2 tane bitirdim ve sona dönüyorum. Başa dönüyorum yani. Toplamda 5 tane ilmek ördüm bu sırada. Böylelikle bu kesme işlemim tamamlanmış oluyor. Şimdi ise bu tam orta kısımda bütün ilmekleri toplama sırası. Bu tığımdaki krem ipim kalıyor ve diğer renkli ipimi alıyorum elime ve sonuna kadar renkli ipimi örüyorum. Yani bu 23 ilmek idi. Bir tanesi krem olmuş oluyor. Geriye kalan 22 tanesi ne renkli örmüş oluyorum. Bütün ilmeklerimi, kestiğim ilmekleri toparlayarak sonuna kadar gideceğim.
En çok kullanılan burun şeklidir aslında arkadaşlar. Diğer patik modellerinize de uygulayabilirsiniz bu burun kısmını. Ve sıramı tamamlamış oluyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimi topladım ve başa dönüyorum. Kesme işlemim bitti. Şimdi ise bir üst sırada 5 ilmek ile başlıyorum. Sonrasında 2 2 arttırarak başa kadar geleceğim. Bir üst sıraya geçiyorum. 3 tane krem, 2 tane renkli ipimi örüyorum ve ilk sıram tamamlanmış oluyor. Burada 5 ilmek ile başladım ve başa dönüyorum. Bundan sonra 2 2 arttırarak buraya kadar gideceğim ve başa dönüyorum. Bir üst sırada tamamını krem öreceğim. 3, 4, 5, 2 tane daha arttırıyorum. 7 tane krem ördüm ve sıram tamamlanmış oluyor. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Krem ile başladım. 2, 3, 4, 5 tane krem ve 4 tane renkli örüp sıramı tamamlıyorum ve başa dönüyorum.
Bir üst sıramın tamamını krem örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane, yani 2 tane daha arttırdım. 11 ilmek krem ördüm ve sıram tamamlanmış oluyor. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçtiğimizde tekrar krem iple başladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane krem, 6 tane renkli örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Sıram tamamlanmış oluyor ve başa dönüyorum. Bir üst sırayı tamamını krem öreceğim. Ve başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane krem ördüm. Ve sıram tamamlanmış oluyor. Başa dönüyorum. Her sırada 2 2 arttırıyorum. Önce tek, sonra 2 2 çekerek başa kadar geliyorum. Bir üst sıraya geçerken tekrar krem iple başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane krem. Bir dakika, şurada bir yanlışlık yaptık sanırım. 2, 4, 6, 8, 9 tane krem ve renkli ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane renkli örüp sıramı tamamlamış oluyorum ve başa dönüyorum. Yani bir sırada renkli, bir sırada tamamını krem örüyorum. Bu sıramı tamamını krem öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane krem ördüm. 2 tane baştan da arttırma yaptım ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar krem iple başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane krem ve renkli ipimi alıyorum. 10 tane ise renkli iple örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane renkli ördüm ve sıram tamamlanmış oluyor. Başa dönüyorum. Şimdi bir sıraya geçtiğimizde ise 23 ilmeği de krem örüp sıramı tamamlayacağım ve ilk motifimin oluştuğunu göreceğiz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 2 tane daha ilmeğim kalmıştı bu başta. 22 ve 23 arkadaşlar. Böylelikle sıramı Tamamlamış oluyorum. Ve motifim oluştu arkadaşlar. Başa kadar geliyorum. Evet arkadaşlar. Bazı sorular gelmiş sanırım YouTube'dan. İlk motifi yaptık ama ikinci motife geçiş yapamıyoruz diye. Aslında videoyu tekrar başa alıp izleyebilirsiniz. Yani şu şekilde. Başta ilk sırada 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane krem, 10 tane renkli örmüşüm ve başa dönmüşüm. Bir sırada da aynı dediğim şekilde yani 11 tane krem, 10 tane renkli öreceksiniz ve başa döneceksiniz. Sonrasında aynı işlemleri uyguluyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle burun kısmımda oluştu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki yeni modelle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.